1944 Dersim doğumluyum. 50'li yıllar çocukluk yıllarımı, 60'lı yıllar gençlik yıllarımı tanımlar. 60'lı yıllar lise ve üniversite öğrencilik yıllarımdır. Ve yaşamın çeşitlendiği, değiştiği bir dönemi işaret eder Dersim'de. 1950 yıllar kapalı toplumda geleneksel Aleviliğin en özgün haliyle yaşandığı bir dönemdir 50'li 60'lı yıllar. Henüz sol değerlerle tanışmadığı veyahut da kentleşme etkilerinin daha az olduğu, göçler, yatay ilişkilerin çok az olduğu bir dönemdir. Onun için bu kapalı toplumda geleneksel Alevilik yaşandı. Neler yapılıyordu? Geleneksel Alevilik içerisinde Aleviliğin kendi değerleri vardı. Kendi değerleri neydi? Ya doğa inancı, insan ve doğa inancı olduğu için doğaya olan bağlılık ve bunun üzerine kurulu bir inanç sistemi vardı. Örneğin güneş. Güneş çok kutsal bir değer. Her sabah güneş doğmadan önce köyün en yüksek yerine çıkan köyün yetişkinleri orada günün en büyük duasını ve şükür dualarıdır. Çünkü Aleviliğin değerleri yaşama dairdir, yaşamın kendisidir. Güneşe şükrederken yeniden doğduğu için, yaşamı var ettiği için ona şükreder, şükranlarını sunar. Bütün çocuklar da aynı şekilde güneş doğmadan bizi kaldırırlardı. Rızkını aramak için güneşten önce kalkın, rızkınızı isteyin diyerekten başlardı. İkinci önemli kutsalı aydı. Ay geceyi aydınlattığı ve yeniden yaşama katkı koyduğu için orada da bir doğuşu şükranla karşılanan, bir şükürle karşılanan bir kutsalıydı. Hatta ay tutulmalarında bir kafirin engellediği varsayımıyla dualar edilir, kurbanlar kesilir ve bazen de tüfekle önündeki devin, ejderhanın kovulması için tüfek atılmaları da yapılırdı. Üçüncüsü su. Bütün büyük kaynaklar ziyaretlerdi. Özellikle kış aylarındaki ziyaretler Hızır orucunun olduğu günlerde büyük kaynaklarda, büyük çeşmelerin tamamı kutsaldı ve bunlara aynı şekilde mum yakılır, adak adanır, dualar edilirdi. Su çünkü o da yaşamı var eden, onsuz hayatın olmadığı bir kendi kutsalıydı.
Dördüncüsü ateş kutsaldı. Ateşin sönmemesi üzerine kurulu çünkü ateş sönerse ateş yaşamın kendisidir. Yani ısıtmadan tutun da yemek pişirmeye ve diğer alanlarda onsuz yaşamın olamayacağı varsayımdan hareketle ateş de kutsaldı. Ateşin üzerine su dökülmez. Ateş mutlaka ertesi güne aktarılmak için közler külle örtülür ve ertesi gün yeniden uyandırılarak yeni yaşama fayda sağlamak için yeniden ateşlenirdi. Ve öylesine ki geceden küllemeyen, ateşi sönen kadın, genel olarak kadına bırakılır bu iş. Kadın çok iyi gözle bakılmış, ocağı söndü, ocağı söndü kavramı belki de oradan geliyordur. Beşincisi ekmek kutsaldı. Döküldüğü yerde, yerde gördüğü ekmeği öper başına koyar, mutlaka ya yer veyahut da yüksek yerlere koyarak onlara yem olması için, kuşlara yem olması için yüksek yerlere bırakılırdı. Böylesine bu kapalı toplumun o dönemde henüz yanal etkilerin az olduğu bir dönemde kendi geleneksel klasik değerleriyle yaşayan bir dönemdir. 60'lı yılların sonuna doğru başlayan bir dönem var ki artık yavaş yavaş kentlere doğru akan nüfus, kent varoşlarında yani 50'li yıllardaki tarımdaki makinalaşmanın getirdiği işsizleşme nedeniyle büyük kentlere göçün yavaş yavaş başladığı bir dönemdir. Öyle ki göç henüz yavaştı. 1960'lı yıllarda ben Dersim'den Ankara'ya üniversiteye gitmek isterken Elazığ'dan Tunceli'de otobüs yoktu. Bingöl'den de yoktu, Van'dan da yoktu. Bütün Doğu gelir, Elazığ'da otobüse biner, otobüsle Malatya üzerinden Ankara'ya veyahut da İstanbul'a giderdi ama tek bir sefer vardı. Sonraki yıllarda tabii bu akış fazlalaştı. Üniversiteye giden öğrenciler sayısının çoğalması, işsizleşen insanların büyük kentlere göç edişi, memur veyahut da iş bularak bir şekilde akması şeklinde büyük bir hareket kademeli olarak başladı. Ama 60'lı yıllarda bu yavaş bir dönemde, akışın yavaş olduğu bir dönemde. 1960'lı yılların sonunda özellikle çevremizde biz de sol değerlerle tanıştık. Sol değerlerle tanışmamız da aslında Ankara'da öğrenciydim. Köyümüzdeki veyahut da Dersim'deki çelişkiler daha düşüktü. Ağanın 5 keçisi var, Maraban'ın da 2 keçisi var. Çelişkiler çok yüksek değildi. Ancak Ankara'ya gittikten sonra çelişkiler çok büyük, farklar çok derin ve bizde başlayan bir öfke, bir kızgınlık.
Hareketi vardı öğrenciler arasında. Bu kızgınlığın kime yönlendirmesi konusunda çok iyi bir seçicilik olmadığı için bu kızgınlığın artık o dönemde nasıl bir merkezde yönetildiğine bağlı. Biz önemli ölçüde sol değerleri kendimize daha anti-Amerikancı değerleri daha kendimize yakın bulduğumuz için oraya kanalize ettik. Ama benzer yine kırsaldan giden bir bölümü de milliyetçi çevrelerle buluştular, oradan aktılar. Bu başlangıçta çok sistemli, bilinçli bir tercihten ziyade bir sezgiyle yol bulma gibi, oradaki söylemler bir sezgiyle yol buluyordu. Çünkü sol değerlerden de habersizdik. Ne olduğunu da bilmiyorduk. Hatta antikomünist bir yanımız da vardı. Çünkü komünizm eşittir ahlaksızlık, şapka asmak ve benzeri şeylerle tanımlandığı için de buna da ayrı bir öfke duyuyorduk. Komünistler dedikleri zaman buna çok kızıyorduk. Çok daha alınıyorduk o yıllarda. Anti-Amerikancı, o 64'te Johnson mektubuyla başlayan anti-Amerikancı tavır, kahrolsun Amerika, kahrolsun emperyalizm sloganıyla devam eden, yükselen bir söylem vardı. Bunu geliştiren mekanizmalar da vardı. Mitingler, salon toplantıları hepsi bunun üzerine kuruluydu. Ama ne hikmetse 1960'tan sonra, 65'ten sonra birdenbire bir karşıt gençlik oluştu. Bu kahrolsun Amerika, kahrolsun emperyalizm sloganlarına karşı kahrolsun komünistler diye söylenen bir grup oluştu. Ortada komünizm konuşulmuyordu aslında. Komünistlikle suçlanan tarafın da komünistle ilgili bilgileri de yoktu. Ama böyle itham ediliyordu. Sonradan farkına vardım ki sistematik olarak da anti-Amerikancı tavrın ortadan kaldırarak Amerikan karşıtlığını unutturup ortadan kaldırmak, bunu komünistler veyahut da komünizm karşıtı olanlar mecrasına akıtmak suretiyle bir değiştirme, bir planlı bir mühendislik işi olduğunu gördüm ve sonuçlarında nitekim öyle gelişti. Bir süre sonra anti-Amerikancılık yavaş yavaş unutturularak komünizm üzerine, faşizm üzerine söylem gelişti. Komünistler ve faşistler söylemi gelişirken anti-Amerikancı tavır unutturuldu, bilinçli bir şekilde değiştirildi. Bu bir müdahaleydi, sistematik bir mühendislik işiydi.